Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Burada bir eğitim videosu çekiyoruz. Siz de bir hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni alıp satmayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle enerjileri inceleyeceğiz. Ee, tabii ki e, baktığınız zaman artık şöyle bir programlar yapacağız arkadaşlar. E, tabii ki beğeniye göre ben enerji, e, havacılık, sanayi gibi sektörlerde iki üç tane hisseleri böyle beraber e, paket halinde paylaşacağım. Tabii ki siz ne kadar beğenip izlerseniz biz onu her gün yapmaya çalışacağız. Şu anda en çok e, enerjide en çok takip eden hisseler arasında Hun Enerji, e, Gesan ve Smart G var. Bunları sizlerle beraber bugünkü hareketlerine bakacağız. Şimdi ilk önce Hun Enerji'den başlayalım. Şimdi Hun Enerji'ye baktığımız zaman bugünkü hareketi e, aslında çok güzel, tam desteğine geldi. Şu, şu anda Hun Enerji'nin şuradaki bakın on üçler tam desteği, on üç sıfır üç tam destek noktasıydı ve buradaki destek noktasını test etti. Tabii ki daha altta da gelebilirdi. yirmi günlük ortalaması olan yirmi günlük E M A hareketli ortalaması olan on ikiye kadar da gelebilirdi ama gelmedi. Hisseyi buraya kadar getirdiler. Şurada bakın bir e, güzel bir bakın buraya bir iğne attı. on iki seksene kadar geldi. on iki seksenden yukarı çıktı. Yani on üç ellide kapattı. Yani tam şu desteğinin on üç desteğinin üstünde kapanışlar geldi. Yani şirket biraz daha burada oyalanabilir. Biraz daha burada oyalandıktan sonra aslında burası tam alım yeri arkadaşlar. Kademeli olarak tabii ki ben e, kimseye demiyorum arkadaşlar. Bu hisseye hemen girin. Bodoslama bütün paranıza girin. Bakın zaten hisse nereden gelmiş? Eylül ayından beri yükselişte. Yani dört liradan beri aşağı yukarı Eylül e, ne zaman? yirmi yedi Ekim diyelim hatta. Ekim, Kasım. Yani bir ayda, bir ay on beş günde bu hisse dört liradan on altı liraya geldi. Tabii ki bunu bir sindirmesi gerekiyordu. Burada bir korkulacak bir durum yok. Hun Enerji yine eski günlere dönecek ama bir dinlenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Yani bir dinlenmesi gerekiyordu. Şarttı. Bu hareket düzeltme hareketi şarttı. Bu normaldir. Ha, bu düzeltme belki on ikiye kadar da gelebilirdi. on ikiye kadar da gelse normaldi. Buradan döndü. Şu anda on iki seksenden dönmüş görünüyor. Zaten on üç altı kapatmadığı sürece sıkıntı yoktu. on iki seksenden döndü. Ee, ve on üç ellide kapattı. Şimdi önünde artık direnç olarak on beş kırk sekiz e, ve ara direnci on altısı var. Diğer en yüksekte on altı elli.
gördüğü zirve. Ben Hun Enerji'nin tekrardan tabii ki buralara geleceğini, buralarda biraz dinlenip, tabii ki dinlenip geleceğini, e, bilançosunda güzel geleceğini, yeşil enerji olarak hem Avrupa'da, İtalya'da biliyorsunuz yatırımları var Hun Enerji'nin. E, ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ve burayı kırdıktan sonra bakın bu, bu nokta çok önemli. Burayı dokundu. Buradan güç aldı desteğinden ve artık on altı elli var önünde. Yani en üst zirvedeki e, direnci ve burayı kırdıktan sonra da artık bir kademe daha, bakın bir kanal boyu kadar da burada koyduğumuz zaman şöyle bir kanal boyu daha çekelim. Şöyle bir kanal boyu daha koyduğumuz zaman bunu üste alıyoruz ve bir kanal boyu daha hissenin aşağı yukarı yirmilere kadar bir gitme potansiyeli var. Yani buradan alan buradan alan kişi, bakın şuradan dipten alan kişi ne kadar bir kazanç sağlayacak. Şimdi şöyle alalım mesela, şunu aşağı doğru alırsak şöyle şunu aşağı doğru çekelim. Bir yüzde ellilik bir potansiyeli barındırıyor arkadaşlar. Yani buradan aldığımızda yüzde ellilik bir potansiyel, hemen hemen yüzde elli, yüzde elli yedilik bir potansiyeli var. Yani dediğim gibi burası tam destek noktasıydı. Destek noktasından döndü on iki seksen, artık buraya on iki seksene destek yaptı. Tabii ki burada on ikiye de değebilirdi. Bakın on ikiye de değse sıkıntı yok. Destek yeri. Ben Hun Enerji'nin daha da iyi olacağını e, düşünüyorum. Ve buraların ucuz olduğunu düşünenler de sevgili dostlar. Dediğim gibi buradaki e, kırılımlara dikkat edelim ama şuradaki e, dediğim gibi on altı ilk direncimiz burada. on dört tabii. E, küçük direncimiz on dört. Diğer önümüzdeki büyük on beş elli altı e, ve on altı sıfır yediler var. Bunlar da çok önemli dirençler tabii. Bunları da kırdıktan sonra Hun Enerji'nin tekrardan eski seviyelerine geleceğini e, düşünüyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen Gesan'a geçelim. Bu da çok soruluyor. Gesan da çok soruluyor. Hocam Gesan ne olacak? Gesan nereye gidiyor? Arkadaşlar Gesan hiçbir yere gitmiyor. Gesan'ın şu andaki hareketleri çok güzel. Çok normal hareketler. Bakın burada en son burada iki yüz yirmi altı bir destek yaptı. Destek noktası. yirmi günlük ortalamasıydı Gesan'da. Ve buraya değmeye çalıştı. Birkaç kere değmeden döndü. Yani iki yüz otuzları bir taban artık yaptı. iki yüz otuz çok önemli bir taban yeri yaptı kendine. Ve Gesan iki yüz otuzlarda artık dönmeye başladı. Bugün de güzel bir hareket yaptı zaten. iki yüz otuza kadar düştü. iki yüz kırk altıda kapattı. Artık bu, bu hareket artık bizi alta doğru gidişinin durduğunu, artık yukarı doğru bir hazırlık başladığını ve bu yukarı doğru hazırlığın en önemli en önemli direnç noktası iki yüz yetmiş iki. Çok önemli bir e, direnç. iki yüz yetmiş ikiyi kırdıktan sonra e, tekrardan üç yüzlere doğru gideceğini, eski zirvesi olan üç yüzlere, üç yüzü de kırdıktan sonra zaten Bir kanal boyu kadar da bakın bunu aldığımız zaman bir kanal boyunu buraya koyduğumuz zaman bize kaçı gösteriyor? üç yüz elli üç yüz altmışları gösteriyor. Yani üç yüz altmış üç yüz seksen bandına kadar yükseleceğini düşünüyoruz. Zaten hissede beklenti var arkadaşlar. Hisse bölünecek. Bakın bunu fiyatlamış da olabilir. Sıkıntı değil. Daha gelecek kaplar var. Ya daha e, iştirakı var. Europower'ın iştirakı var. E, yani onun için beklenti daha GESAN'da bitmedi. Ben e, GESAN'ın artık iki yüz otuz dip noktası olduğunu, iki yüz otuzun altına düşmeyeceğini e, ve burada zaten iki yüz kırk altı ile bugün kapatması da gösterdi. Artık hedefinin önündeki hedefin iki yüz yetmiş iki. iki yüz yetmiş ikiden sonra artık üç yüz ve üç yüz seksenlere doğru yolculuk başlar. GESAN'da şu anda görünüm güzel. Baktığınız zaman e, hani biraz daha belki yatay gidebilir ama son zamanlarda artık burada e, bakın satıcılı durumdan bugün alıcılı duruma geçti. Yani satışlar tamamen bitti denilmez ama e, çoğunluk satışlar bitti arkadaşlar. Ben GESAN'ın da artık e, düzeleceğini düşünüyorum. Tabi kaplara bağlı. Önümüzdeki kaplarda iyi gelecek kaplarla beraber GESAN'ın da tekrardan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Evet, diğer hissemizde Smart G, G, Smart Güneş. Şimdi Smart Güneş'i şöyle kısa bir şekilde bakalım. Evet, Smart Güneş'te e, güzel bir kaptan sonra tavan tavan gidiyor tabi. Hani tek fiyat olduğu için burada Smart Güneş'in çok şeyine bakamıyorsunuz. Yani e, baktığınız zaman hacimine bakamıyorsunuz. Direkt tavan açıyor e, veya şey açıyor. E, tek fiyat oldu, sabah açılıyor, öğlen açılıyor, akşam açılıyor. Biliyorsun hem kapanışlarda sabah açılışlarda açılıyor tek fiyat olduğu için ama Aralık'ta o da bitecek. Aralık'ın e, ikisinde herhalde ya ikisi ya dördü bitecek. Şimdi bizim Smart'ta yüz kırk iki yukarıdaki minimum bölünmeden önceki yeri zaten bölündükten sonraki bir daha yüz kırkı gördü. Aşağıda artık bizim için destek noktası burayı yüz lirayı destek yaptı. Yani yüz yediler önemli destek. Buralar çok önemli. yüz kırktan sonra yüz kırktan sonra da e, Smart'ın artık e, şu banda doğru gideceğini düşünüyoruz. Yani yüz kırktan sonraki hedefinin e, şuradaki band olan yüz yetmişler yüz seksenlere kadar gideceğini düşünüyoruz. Çünkü e, bugün de güzel bir olumlu kap geldi. Yani bu kapla beraber ben Smart'ın duracağını düşünmüyorum. Artık yüzler bir hayal. Yüzlere tekrar döneceğini e, düşünmüyorum. Zaten bu tek fiyatta dönme imkanı yok. Soluksuz bir şekilde yüz seksenlere doğru gidecektir. Ondan sonra da tekrar grafikte gün gün bakarız. Yani şu anda çok bir teknik burada konuşmak şey değil. Çünkü bakın hep e, Tek fiyat olduğu için bakın burada hep hacimsiz hacimsiz e, şeyler var. Yukarı çıkışlar var. Hep boşluklu boşluklu. Onun için hani e, Gesan gibi değil yani. Gesan doldura doldura gidiyor. Smart G e, boşluk bıraka bıraka. Tabii ki Gesan'da da e, tabii ki ceza var ama tek fiyat cezası yok. E, Smart'ta var. E, dediğim gibi bu üç şirketin hisselerini devamlı yapmaya çalışacağım. E, izlenmeye göre yapmaya çalışacağım arkadaşlar. E, e, siz de kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. E, birazdan canlı yayınımız var. Canlı yayında saat e, dokuzda başlayacak. E, herkesi canlı yayınıma bekliyorum. Altta zaten Instagram adresim var açıklamalarda. Buradan da bana gelip hocam ben özel destek almak istiyorum, V I P destek almak istiyorum. Bize nasıl portföyde yardımcı olursunuz diye bana Instagram adresinden D M'den yazabilirsiniz. Ben size geri dönüş yapıyorum. İyi akşamlar.